Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Taliban sözcüsü Süheyl Şahin, Türkiye ile güzel ilişkilerimiz oldu. Türkiye bizim dostumuz. Türkiye ile görüşmelerimize düzenli olarak devam edeceğiz dedi. Şahin ayrıca Afganlara çağrıda bulunarak, Afganistan artık güvenli, iş olanakları var, ülkeyi terk edip Türkiye'ye gitmelerine gerek yok dedi. Taliban'ın Katar'daki Doha Siyasi Ofis Başkanı Süheyl Şahin çok önemli açıklamalarda bulundu. TV100'e özel röportaj veren Şahin'in yaptığı açıklamalar dikkat çekti. Taliban heyeti Türk heyetinden Afgan göçmenlerle ilgili hangi taleplerde bulundu? Taliban heyetine Türkiye ne cevap verdi? İşte TV100'ün özel röportajından dikkat çeken bölümler. Mehmet Bal, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Taliban heyetinin Ankara'da gerçekleştirdiği son görüşmeyle ilgili birkaç sorum olacak. Taliban delegasyonu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından kabul edildi. Gerçekleştirilen toplantının ana gündemini hangi konular oluşturdu? Süheyl Şahin, teşekkürler, bizim Türkiye ile tarihi ilişkilerimiz var. Sadece Afganistan'daki işgalin sona ermesiyle başlamadı. Afganistan'da işgal devam ederken de bizim Türkiye ile siyasi ilişkilerimiz politika ofisimiz tarafından devam etti. Tarihi açıdansa Türkiye ile güzel ilişkilerimiz oldu. Türkiye bizim Müslüman bir kardeşimiz ve dostumuz. Heyetlerimiz zaman zaman eğitim alanında görüştüler. Aynı zamanda İçişleri Bakanlıkları ve diğer bakanlıklar nezdinde görüşmelerimiz oldu. Ekonomik gelişmeleri, Afganistan'daki Türk yatırımcıları, Afganistan'daki eğitim girişimlerini, özellikle Afganistan'daki Türk yardım kuruluşlarının geniş bir yelpazesi var ve sadece bu görüşmede değil, daha önceki görüşmelerde yapılan anlaşmalar çerçevesinde Afganistan yapılması planlanan okulları görüştük. Son gelen heyetimizin görüşmeleri de Türk heyetiyle bu bağlamda oldu. Gerçekleştirilen heyetler arası görüşmede Taliban heyetinin Afgan göçmenlerle ilgili talepleri neydi? Süheyl Şahin, Afgan göçmenler için bizim talebimiz Afganistan içinde imkanlar sağlanıyor, yatırımlar yapılıyor ve iş olanakları oluşturuluyor. Afganistan artık güvenli, iş olanakları var, ülkeyi terk edip Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Aynı zamanda bazı Afganlar hali hazırda Türkiye'deler, onların Afganistan'da iş olanakları hazırlandı. Görüyorsunuz ki Afganistan'da olmaları, onların başka ülkelere, özellikle Avrupa ülkelerine gitmeye çalışırken hayatlarını tehlikeye atmalarından, birçok Afgan'ın okyanuslarda hayatlarını kaybetmelerinden ve Afgan isyancı olmalarından daha iyi. Türk heyetinden Afganistan'daki yatırımlarını genişletmelerini istedik. Eğitim alanında ve Afganistan'ın farklı sektörlerinde yatırıma davet ettik. Özellikle tarım, madencilik ve güç üretimi ve benzeri sektörlerde Türk girişimcilere taleplerimizi ilettik. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.